Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Masumiyet dizisinin başrol oyuncusunun Serkay Tütüncü'nün özel hayatından yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Serkay Tütüncü özel hayatında da sporu çok seviyor ve sporla ilgileniyor. Ben de sizler için Serkay Tütüncü'nün yepyeni fotoğraflarını bir araya topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Serkay Tütüncü her zaman fiziğini koruyor ve spor yapıyor ve dizide de çok güzel performansıyla ve fiziğiyle dikkat çekti ve çok güzel görünüyordu. Herkes hayran kaldı ve bu fiziğini spora borçlu ve sık sık spor yapıyor ve spor salonundan da yepyeni karesini sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenip like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.